Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd, muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz dua hakkında olacak inşallah. Allah Celle Celaluhu Bakara suresi 186. ayeti kerimede buyuruyorlar. Bismillah. Ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni garib. Ve izâ se'eleke ibâdi anni, kullarım senden beni sorarlarsa de ki onlara fe inni garib, ben onlara çok yakın. Bir kısım insanlar gelmişlerdi Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Ya Resulallah, Rabbimiz çok uzakta mıdır? Bağıra bağıra sesimizi yüksek sesle ona duyuralım. Yoksa çok yakın mıdır? Hafif bir sesle, kısık bir sesle dua edelim diye. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu bu ayetleri indirdiler. Kullarım senden beni sorarlarsa ne kadar güzel bir ifade. İbadi, benim kullarım. Bana dua etmek isteyen kullarım. Demek ki Cenab-ı Allah kendisinden dua etmek isteyen kullarından memnun. Kullarım diye bahsediyor. Güzel bir ifade. Muhabbet ifade eden bir ifade. Fe inni garib, ben onlara çok yakınım. Ucibu, icabet ederim. Evet derim. Davete da'i, dua edenin duasına. Birisi elini açıp isterse açmasın, bana dua ettiği zaman ben ona icabet ederim. Evet derim. Cevap veririm. İze da'ani, bana dua ettiğinde, yalvardığında. Öyleyse madem durum budur, fel yestecibu li, onlar da benim için icabet etsinler, dua etsinler, yalvarsınlar, kullukta bulunsunlar, istesinler ve yu'minu bi, bana iman etsin ve güvensinler. Leallehum yerşudun, böylece rüşte ereceklerdir, olgunluğa ereceklerdir. Allah Celle Celaluhu bize çok yakın, bize şah damarımızdan da yakın. Nitekim birçok ayet-i kerimede bu yakınlığı ifade ediyor. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْكُمْ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz size şah damarınızdan daha yakınız. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Allah kişiyle kalbinin arasına, canının arasına, aklının arasına girer. Aklından, canından daha yakın, ruhundan daha yakın Allah Celle Celaluhu.
Ve ennehu ileyhi tuhşerun. Hiç şüphe yok ki siz Cenab-ı Allah'ın huzurunda yeniden diriltileceksiniz. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'a bu kadar yakınken yaptığınız amelleriniz, iyi kötü, hayır şer her neyse, sözleriniz her neyse bundan hesap vereceksiniz. Öyleyse insana düşen, dünkü dersimizde de söylediğimiz gibi, huzur-i ilahide yüzünü ak edecek söz ve işlere bakmalı, yüzlerini kızartacak ya da karartacak kötü söz ve kötü işlerden de kaçınmak lazım. Dua, Cenab-ı Allah'a çağırmak, yalvarmak, yakarmak anlamındadır. Dua, ibadetin özü iliğidir. Dua, kullukla Rablık arasındaki ilişkiyi en güzel ortaya koyan bir şeydir. Benim bir Rabbim var, yaratmış, yüceler yücesi, istediğimi verir, ben onu severim, ben onu sayarım. O da benim dualarıma icabet eder, günahım olursa affeder, bağışlar, tövbemi kabul eder. Yani o çok yüce, çok yüce, bense çok fakir, çok muhtaç. Yedirmezse yiyemem, açım, giydirmezse çıplağım, hava vermezse havasızlıktan ölürüm. Bu kadar muhtacım. O da o kadar güçlü, kuvvetli ve zengin. Aradaki bağ budur. Ve bunun böyle olduğunu kul bilirse, her an Cenab-ı Allah'a muhtaçlığını hissederse, her istediğini de Allah'tan ister, Allah'tan başkasına da özgürdür. Hiç de eyvallah'a kalmaz yani. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bir başkası asla vakat anlamında. Yani dua, Allah'a teslim olmuş bir kulun imanını, sevgisini, Cenab-ı Allah'ta fani oluşunu gösterir. Allah'ı bilmek, Allah'a teslim olmak, Allah'a itaat etmek, Allah'a boyun eğmek hep duanın bir alameti. Esasen bu kainatın hepsi zerreden küreye Allah'ı tesbih ediyorlar, Allah'tan istiyorlar, Allah'a boyun eğiyorlar, Allah'a itaat ediyorlar, Allah'ı arzuluyorlar, Allah'ın emirlerine muti olarak yaşıyorlar. Ne güneş isyan ediyor, doğuyor, batıyor, ne ay, ne mevsimler, ne rüzgar, ne yağmur, ne ağaçlar, ne taşlar. Hepsi kendisine verilen vakitte vazifesi neyse onu yerine getiriyor. Ve bunların çoğu da insan için.
Bunu gören, bunu bilen insan her an Allah'la konuşur gibi diliyle ya da dilsiz kalbinden Allah'la konuşmalı, dua etmeli, istemeli. Korktuğu bir şey varsa kaçmalı ondan. İhtiyacı varsa istemeli, yoksa övmeli onu. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah gibi güzel lafızlarla Allah'ı zikretmeli. Cenab-ı Allah'ın hoşuna gidiyor bu. Hoşuna gittiğini bildiği için kul bundan kendisi de hoşlanmalı ve Allah'ın daha fazla tabiri caizse hoşnutluğunu kazanmak, gözüne girmek için daha fazla dua, daha fazla zikir, daha fazla ibadet ve kulluk. Bu insanı kemale erdirir. Öyle bir olgun hale gelir ki bu insanın dilinden, elinden, ayağından bir başkasını rahatsız edici, incitici, kırıcı hiçbir şey çıkmaz. Allah'la beraber olan bir veli kuludur. Veli budur işte. Veli her an Allah'la beraber olduğunun farkında olan insandır. Öyle olunca <clears throat> kimseyi eliyle diliyle incitmemeye, üzmemeye gayret eder. O yüzden Müslümanların en önemli özelliklerindendir her işe besmele ile başlamak. Her işe, yani her hayırlı işe. Kötü iş ondan uzak olsun. Dolayısıyla kötü iş yok ki kötü işe besmele çekilir. Ama Allah korusun harama besmele çekilmez. Adamı dinden eder diyenler vardır. Halisane Cenab-ı Allah'a yalvarmak demek, Allah'a güvenmek demektir, itimat etmek demektir. Allah'ın huzurunda olduğunu bilmek, Allah'ın kendisini duyduğunu bilmek, ihtiyacını bildiğini bilmek insana huzur verir. Allah beni görüyor, Allah halimi biliyor, Allah bana kafi, yeter. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Böyle insanlarda çağımızın en büyük hastalığı olan stres olmaz, bunalım olmaz, güvensizlik, itimatsızlık olmaz. Ne olacak benim akıbetim gibi bir kaygı çekmez. Allah var, kafi. O bana yeter. Ne büyük bir saadet, ne büyük bir huzur. Parayla, pulla, ilimle, felsefeyle ele geçmez bu. İslamiyet'in güzellik noktalarından bir tanesi.
Mutluluk. Herkes bu dünya hayatında mutlu olmak için koşmuyor, çabalamıyor. İşte mutluluk. Hakiki mutluluk. Neden? Çünkü Allah diyor ki ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karib. Kullarım bana senden beni soruyorlar. De ki onlara, ben onlara çok yakınım. Ücibu davete da'i izâ da'ani. Kulum bana dua ettiği zaman ona icabet ederim. Hocam biz dua ediyoruz, ediyoruz, o olmuyor dediğimiz, Allah bize icabet etmiyor. Haşa. İftira etme. İcabet etmek başka şey, bir şeyi senin istediğin gibi yapmak başka bir şey. Kardeşim sen eksik bir mahluksun. Önünü görmüyorsun, arkanı görmüyorsun. Bir şey istiyorsun, hakkında tam hayırlı nedir onu dahi bilmiyorsun ki. Zannına göre konuşuyorsun. Ama Allah seni senden daha iyi biliyor. Önünü arkanı senden daha iyi biliyor. Sana belki daha hayırlısını ihsan edecek. Sense eski, eksik, daha az faziletli olanı istiyorsun. Ne biliyorsun? O sana daha fazla verecek. Allah'a razı ol. Bir kere Allah kendisi vaadinden dönmez. Dua eden duasına icabet ederim diyor. Ama nasıl icabet eder? Bırak da ona o karar versin. Sen değil. Senin vazifen kul olarak dua etmek, onun vazifesi demeyeceğiz artık. Şanına layık olan da icabet etmek. Ve yed'ul insanu bi şerri duahu bil hayr. İnsan bazen şerrine, hayrına dua eder gibi eder. Şerridir, bilmez. Tıpkı zahirde Allah canımı al da kurtulum diyen adam gibi. <laughs> Ver bana şu canı kurtulur. Kurtarak seni dese Allah. <laughs> Nedir bu adam? <laughs> Aman ya Rabbi işte <laughs> kusura bakma. Ben dilimden böyle çıkıverdi düşünmeden patada attım. Beni bağışla dedi. Aynen bunun gibi. O bakımdan Allahu Teala her duayı icabet eder ama değerli kardeşlerim bir kısmını kabul etmez. Belki kabul etmek senin hakkında hayır değildir. Bir kısmını da zamanı vardır, bekletir. Hemen etmez. Bir kısmını da belki ahirette verecektir. Defterine ibadet yazıyor. Sen hemen dünyada peşin istiyorsun ama Allah sana dua ettiriyor, ettiriyor. Ya efendim, defterine yazıyor. Bu bir ibadetse dua, her halükarda sevabını alıyorsun. Yevmi kıyamette terazileri tartarken terazinin kefesi böyle sallanıyor.
Sen bu dünyada ne diyordun? Baba bana bu dünyada ver de ahirette. Gürpe'de bu dünyada senin için icabet etmeyip vermeyip de dua olarak beklettiği sevaplar kefeye konarda iyilik tarafı ağır bassa havalara hoplayacaksın tamam o zaman. Allah'ın işine karışmamak lazım. Allah her duaya icabet eder, eder. Ama siz zamanını, zeminini, nasıldığını, keyfiyetini, miktarını Allah'a bırakın. Onun için dua ettim de kabul etmedi. Ayıptır. İster ver ister verme, ben senin istediğim gibi kabadayılık ayıptır. İsterken de çok saygılı istemek lazım. Sen bilin, istersen ver istersen verme gibi müstahni tavır hiç yakışmaz. Kul boynunu bükerek, yalvararak, samimiyetle, içtenlikle istemesi lazım. İstemenin de ayrıca bir ibadeti var, adabı var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dua etmek kadar Allah'ı hoşa giden bir şey yoktur. Allah'ı hoşnut etmek istiyorsanız, razı etmek istiyorsanız dua edin. Darlık zamanında Allah'ın kendisine yetişmesini isteyen kimse genişlik, bolluk zamanında dua etsin. Bak, bekletilmenin sebeplerinden bir tanesi de buymuş demek. Bolluk zamanında dua, darlık zamanında imdada yetişecek. Bazen öyle gaza ve beladan kurtuluyoruz ki verilmiş sadakamız varmış diyoruz. Belki de yapılmış duamız vardır. Dua ibadetin iliğidir. Kulun Rabbine en yakın olduğu zaman secde ettiği zamandır. Öyleyse orada çokça dua etmek gerekir. Rabbimiz gece, her gece 3'te 2'si geçip 3'te 1'i kalınca seher vaktinde dünya semasına kadar nüzul buyurur ve oradan der ki bana dua eden yok mu? Duasına icabet edeyim. İsteyen yok mu? Vereyim. İstiğfar eden yok mu? Tövbesini af edeyimdir. Bu her gece böyle devam eder. Ne mutlu o saatlerde uyanık olup bundan istifade edenlere. Duanın çok faydaları var demiş. Önümdeki kitap bazılarını şöyle sayıyor. Dua Allah'tan hidayet ve başarı istemektir. Allah dilemeden başarı ve hidayet olmaz. Sen çalışırsın, çabalarsın. Allah dilerse olur, dilemezse olmaz. Öyleyse Allah'ı razı etmeye bakmamız gerekir. Duanın da bunda etkisi çoktur. Dua rızkın genişlemesine, sağlığın artmasına, ömrün uzamasına vesile olur. Efendim herkesin ömrü belli değil midir? Hani ecel gelince bir saniye öne alınmaz, arkaya iteklenmezdi. Dua diyor ömrün uzamasına vesile olur.
Cenab-ı Allah sana bu ömrü başından verirken gönüllü olarak çok dua edeceğini bildiği için ömrünü uzun yazmıştır. Onun için sen gönüllü dua etmeye devam et. Bunu biz bilemeyiz ama bunu Allah bilir. Bizi yaratmadan bizim ne yapacağımızı Allah bilir. Allah'ın bilgisi bu. Bizim bilgimize benzemez. Onun için sana dua ettiriyor, ömür veriyor. Bu ne demek? Dua eden ömür kazanır. Madem ki biz bunu öğrendik, öyleyse dua edelim. Hastalıklarımızda bol bol dua edelim. Bazen kapının tokmağı açılırken bir dua, hadi biraz daha yaşa. 3-5 senedirler, çevirirler adamı. Yaşayan da çok, gören de çok, anlatanlar da çok. Dua ömürdür. Dua eden Allah'a ibadet ve itaat etmiştir. Duayı terk etmek böyle olursa neuzubillah Cenab-ı Allah'a eyvallahsızlık gibi bir sui edeptir, belki günahtır. Dua hayrı getirir, şerri def eder. Allah kulun dua etmesinden madem ki hoşnut olur. Dua edeni Allah'ın rahmeti kuşatır. İhsanı ve yardımı ona yönelir. Kaza ve belaları Allah Celle Celaluhu hoşnut olduğu bu kuldan def eder inşallah. Kaza ve belaları önler. Her dua Allah'ın indinde muhafaza edilir, korunur. Karşılığı ya dünyada ya ahirette ama muhakkak verilir. Allah kendisine açılan elleri hiçbir zaman boş geri çevirmez. Dua insanı belalardan gelmiş, gelmekte olan, ileride gelecek olan musibetlerden korur. Dua düşmanların düzenlerini bozar, üzüntü ve sıkıntıları def eder. Onun için duayı çokça yapmalı. Bunun da bir zamanı zemini vardır. Duanın zamanı, mesela namazların arkasında dua güzeldir. Ramazan ayında dua güzeldir. Ezan okunurken, ezanla kamet getirilme esnasında sünneti kıldık beklerken güzeldir. Yağmur yağarken güzeldir. Müslümanlar kafirlerle savaştı esnasında bu arada dua güzeldir. Cuma saati var. Bir saat var cuma günü. Dua edeni muhakkak Allah kabul eder. Ama o saati gizlemiş. İcabet saati hangisidir? Ne diye gizlemiş? Cuma'nın tamamında çok çok ibadet etsin, dua etsinler diye. Mesela bayramlarda, mesela haçta, Arafat'ta, Kabe'de, cami içinde, en mukaddes yerlerde. Mesela anne babayı razı ettikten sonra ya da sadaka gibi, ibadet gibi güzel şeylerden sonra yapılan dua makbul olur. Duanın kıblesi semadır. Onun için gözler değil. Gözler dua ederken asla semaya bakmayacak. Bu ayıptır. Ama eller semaya açılmalı.
Omuz hizamızda ellerimizi normal açarak Cenab-ı Allah'tan dilememiz lazım. Elin açılması tevazu alametidir. Kitaplarımızda bazı şeyler daha var. Yani Allah Celle Celaluhu'dan aman ya Rabbi diye tövbe ederken böyle etmeyi tavsiye etmişler. <laughs> Biz küçüklüğümüzde çocuklar ya da biz bize değil mi böyle yaparlardı. Demek oradan olmuş. Şer, bela, bunlardan muhafaza istenirken elin avucunun iç tarafa bakılması. Bazı kardeşlerimiz bazı dualarda yapıyorlar. Aslında her zaman olması lazım onun adabı. Efendim, ecina minennar derken birden ellerini çeviriyorlar. Neden? Çünkü cehennem bir bela. Rahmet isterken böyle, azaptan kaçınırken böyle. Ya da işte eman dilerken böyle ya da öyle. Bunlar dua esnasında değişecek hareketler. Ama biz duada biraz da huzur ve sükunat hoş böyle yapıyoruz. <laughs> Yoksa yani aman ya Rabbi derken böyle, sana sığındık ya Rabbi, bizi cehennemden koru derim böyle, cennetini böyle yapsak, <laughs> cemaat bunu bilmese hocaya bir haller oldu galiba, ne oluyor orada, <laughs> acayip garayip hareketler diyebilirler. Ya öğretmeliyiz bunları veya bir halde götürmeliyiz. Bu da güzel. Yani bu işin detayını böyle anlatan kitaplarımızda var. Ellerin halini gördük. Ses, dua eden insan sesini ne fazla yükseltir ne fazla alçaltır. Kendi duyacağı kadar dua eder. Yalnızsa. Cemaat varsa cemaatinin duyacağı kadar. Ve şiir gibi, nutuk çeker gibi secili kafiyeli dua hoş değildir. Yani bazıları önceden hazırlanıyor, ezberliyorlar galiba. Öyle şiir gibi dualar yapıyorlar ezbere. Ve onu da böyle bağıra çağıra. Değerli kardeşim, tören gibi bir şey hoş değil. İçten gelecek, samimiyet olacak ve dua da çok uzatılmayacak. Uzun dua kıyamet alametidir. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bir ölçüdür. Biraz sonra acıktık ya Rabbi, acıktım karnımı doyur diyorsun, bu kadar yeter. Bir saat acım ya Rabbi bana doyur demene gerek yoktur. Bir bela ve sıkıntıya düçar oldun ya Rabbi. Ama duaya başlarken önce bir hamdele, elhamdülillah. Sonra bir salvele, Allahümme salli ala seyyidina. Arasında selavat da güzel olur. Sonunda yine salvele ve hamdele ile başlamak da güzel olur. Arasında da duanı söylüyorsun. Çok uzatmıyorsun.
Bazı merasimlerde, cenazelerde bazı hoca efendi kardeşlerimiz var. Bıktırıyorlar insanı ya. Kolun yoruluyor kalan, şöyle kalıyorsun. Çirkin. Neden çirkin biliyor musunuz? Siz Arapça bilmediğinizden farkında değilsiniz. Önce uzun bir Arapça dua ediyor, sonra Arapçayı Türkçe'ye tercüme edip dua ediyorlar. Allah bilmiyor mu Arapçayı Türkçe? Bu sahtekarlık değil midir? Nedir bu kadar uzun dua? Abav! Adam ne büyük hocaymış dedirecekler. Yok kardeşim yok, bu ahir zaman alametidir. Fitne fesattır. Üstelik Müslümanları yormak ve bıktırmaktır ibadet. Duadan nefret ettirmektir. Onun için böyle maruf olan hocaları <laughs> cenaze yerlerinde gördüler mi ben şahidim. Aha! Yakalandık hocam diyorlar. <laughs> Yakalandık diyorlar.
Hocam Beytullah'ta da bağıra bağıra hani tavaf duası ne kadar nahoş bir hal ya.
Evet. Böyle bazen hoca efendileri Beytullah'ta da. Ya oralar tabi böyle çok tenkit de hoş olmaz ama size gördüğüm bir manzarayı söylüyor. Tavaf ediyoruz. Bir Türk kafilesi, başlarında hocası var demek. Ağzında mikrofon. Mikrofon, mikrofon. Şu topladıkları mikrofon var ya. Aman Allah'ım. Mikrofonla Allah'a dua ediyor. Bu ne ya? Ne kadar samimiyetsiz bir davranış bu. Tören işte bu. Resmen merasim yani. Bunlardan ibadetin özünü öldüren, ruhunu karartan bu çirkinliklerden kaçınmamız lazım. Arapça olması şart değil. İçinden gel. İnandığın gibi. Ha, Arapça duaya mesur dua deriz. Ya Kur'an'da bir peygamber duası, ya peygamberimizin duaları var. Bunlar da kitaplarda yazılı. Evrat ve Ezkar diye kitaplarımız var bizim, dua kitapları. Peygamberimiz elbisesini giyerken önce sağ kolunu giyer, sonra sol dua eder. Bunu en azından bu elbiseyi giydirip çıplaklıktan kurtardığı için teşekkür eder Allah'a. Su içer, besmele, sonunda hamdele duası var. Yatağa girerken ve çıkarken bile duası var. Ha, Peygamberimizin bu dualarını özel olarak ezberler de yaparsa bir insan aferin. Ama Arapça öğrenemiyor, Türkçe yapsın. Her işini yaparken Cenab-ı Allah'a o nimetten dolayı teşekkür etmek, niye elhamdülillah şükretmek en azından bu yani Türkçe yapsın.
Duanın başında bir tövbe ve istiğfar kalbi de temizlediği için aynen hamdele, salbele gibi teşvik edilir. Huzuru kalple Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilmenin saygısı, haşyetiyle efendim demin söylediğimiz gibi bu işi tören havasına dökmeden içtenlikle dünyevi, uhrevi her derdimiz, her sıkıntımızı efendim bu da Allah'tan istenir mi diye basit küçücük şey bile olsa evet istenir. Allah'tan istenir. Başkasından istenmez zaten. Ayakkabımızın ipi, bağ bile olsa diyor Peygamberimiz, Allah'tan isteyin. Allah'tan istemek gerek. Sakın beddua etmeyelim. Efendim hak ediyor. Etmeyelim biz gene de. Mümkünse. Çünkü her bedduadan sahibine bir pay var. Her bedduadan bir bölüm de sahibine hisse vardır.
Hocam düşmana, kafire yapılan bir dua.
Ha, tabi düşman kafir. Beddua dediğimiz başta kendi yakınlarını, anası, babası, <laughs> çocuğu tutmaz inşallah da. <laughs> Bugün ayakta geziyorsak o bedduaların tutmadığındandır. <laughs> Anası çocuğuna <laughs> ciğerlerin dökülür yavaş da şimdi. <laughs> Ne beddua ederler. Halbuki tırnağına taş değse Allah'ım onun yerine beni aldır yani. <laughs> Gözlerin efil efil dökülür, ciğerlerin dökülür, ağızlarından gelen <laughs> yani. Tutmuyor elhamdülillah da hoş değil yani. Birisi size haksız yere beddua ederse ondan da hiç korkmayın. Ya o da tutmaz inşallah. Kim bu suçunu bilir, zulmetmişseniz <laughs> zalimle mazlum, mazlumla Allah arasında perde yok, tutar. Ama zulmünüz, kötülüğünüz yoksa korkmayın inşallah. Kimlerin duası daha çok makbul olur? Ana babanın duası, peygamberin ashabının duası gibi. Ana baba duası, ana babayı razı eden çocukların duası, misafirin duası, yolcunun duası, alimlerin duası, ilim yolunda çalışan talebelerin duası, mücahitlerin duası, mazlumların duası. Bunlar makbul olan dualardandır inşallah. Allah Celle Celaluhu hayırlı zamanlarda makbul dualarla kendisiyle konuşur gibi samimi bir bağ kurup yaşamayı ve rızasını kazanmayı hepimize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Lillahi Fatiha.